Şu anda Ermenistan büyük bir risk alarak hem Rusya'da ilişkilerini normalleştirmek hem de Batı ile dengeli, istikrarlı bir barış sürecini yürütmek, entegre sürecini yürütebilmek adına şu anda Ermenistan barışa en yakın taraf olarak gözükmekte. Böyle olunca da Ermenistan'ın Azerbaycan'la şu anda problemleri bitmiş gibi. Ama buna rağmen Azerbaycan barış yapma konusunda bahaneler ve gerekçeler arkasına saklandığında bu sefer Ermenistan güvenlik gerekçesiyle bölgede savunma sanayine yatırım yapma ihtiyacı hissediyor. Çünkü ateşkesler kalıcı barışla taçlandırılmadığı sürece yeniden çatışma ortamının ortaya çıkmasını tetikler. Bu da Ermenistan açısından tedirginlik verici. Ermenistan Rusya ile ilişkilerini normalleştirip hatta Rusya'dan bağımsızlığını tam olarak ilan edip bölgede kendi ayakları üzerine bir devlete dönüşmek istiyorsa, ki bu Ermenistan açısından son derece önemli. Zira Paşinyan